Fareli Köyün Kavalcısı. Yıllarca önce ülkenin birinde küçük bir köy vardı. Kenarından büyük bir ırmağın geçtiği köyün toprakları çok verimliydi. Toprakta yetiştirdikleri sebze ve meyveleri satan köy halkı çok zengindi. Köy halkı zengindi zengin olmasına ama bir de kusurları vardı. Kendilerinden başkalarını düşünmezlerdi. Üstelik cimri ve açgözlülerdi. Kendi çıkarları için her şeyi yaparlardı. Köyün sözü geçen kişiler de çok açgözlü ve cimriydiler. Parayı o kadar çok severlerdi ki en zor durumlarda bile harcamaktan çekinirlerdi. Köyde mağazası olanlar sattıkları malların fiyatlarına durmadan zam yapıyorlardı. Köylülerin hepsi biraz daha fazla para kazanmak için en olmadık şeyler yapıyorlardı. Cimri ve açgözlü köylüler gün geçtikçe çoğalan paralarını sayarak hoşça zaman geçiriyorlardı. Bütün masraflarını azaltarak daha çok para biriktireceklerini düşünüyorlardı. Bir ara köylülerden biri, "Arkadaşlar," dedi, "artık kedi ve köpek beslemeyelim. Onların yiyecekleri için harcadığımız paraları biriktirelim. Böylece daha çok paramız olur." Adamın düşüncesi bütün köylülerin hoşuna gitti. Bir sabah erkenden kalkıp ellerine geçen kazma, kürek ve sopalarla zavallı hayvanları dövdüler. Neye uğradıklarını şaşıran kediler ve köpekler köyü terk etti. Artık köyde kedi miyavlaması, köpek havlaması duyulmaz olmuştu. Fakat çok geçmeden köylüler büyük bir bela ile karşı karşıya kalmışlardı. Köyü büyük bir fare sürüsü kaplamıştı. Koca koca fareler sürüler halinde sokaklarda dolaşıyorlar, kapıları, dolapları, kitapları, mobilyaları kemiriyorlardı. Fareleri yakalayıp yiyecek kedi ve köpek olmadığı için gittikçe daha da çoğalıyorlardı. Dükkanlar ve mağazalarda satılacak her şeyi fareler yiyorlardı. Köy halkı fareler yüzünden perişan olmuştu. Hemen köyün sözü dinlenen kişileri toplandılar. Fareleri yok etmek için alınacak önlemleri tartıştılar. Çeşitli yollar denediler. Köyde ne huzur kalmıştı ne de mutluluk.
Halk farelerden bıkıp usanmış, ne kadar fare öldürürlerse öldürseler sonunu getirmeleri mümkün olmuyormuş. Fareler çoğaldıkça çoğalıyormuş. Herkesin en büyük korkusu veba gibi öldürücü, bulaşıcı hastalıkmış. Tam umutların tükendiği anda köye kaval çalan bir genç geldi. Genç adam köyün sözü dinlenen kişilerine, "Köyünüzü farelerden temizlerim. Yalnız bunun için bana yüz altın vermeniz gerekir" dedi. Genç adamın bu teklifini herkes kabul etti. Yalnız köylülerin de bir şartı vardı. Köyün en bilge yaşlısı genç adama, "Paranı fareler köyden gidince vereceğiz" dedi. Elindeki kaval ile kapıya yönelen genç adam köylülerin şartını kabul etti. Dışarı çıkar çıkmaz kavalını çalmaya başladı. Delikanlı kavalını o kadar güçlü üflüyordu ki sesi köyün her yerinden duyuluyordu. Kavalın çok değişik bir sesi vardı. Az sonra köydeki fareler saklandıkları yerlerden çıkmaya başladılar. Büyülenmiş gibi kaval çalan gencin ardına düştüler. Genç adam kaval çala çala köyün tüm sokaklarını dolaştı. Küçük ve büyük fareler, siyah ve kahverengi fareler kaval çalan adamın arkasından gidiyorlardı. Köylülerin şaşkın bakışlarla izlediği genç adam büyük ırmağın kıyısına geldi, birden kendini derin sulara attı. Ardından da fareler ırmağa atladılar. Sonra ırmağın içinde boğulup gittiler. Sözünü tutan genç adam köylülerin alkışları arasında köye döndü. Sevinç içindeki köylüler teker teker onu kutladılar. Delikanlı yüz altını almak için köy odasına gitti. İçeri girdiğinde hiç beklemediği bir şeyle karşılaştı. Köyün ileri gelenleri ona yüz altın yerine bir altın vereceklerini söylediler. Genç adam cimrilikleri tutan adamlara kızdı. "Ben sözümü tuttum, lütfen siz de sözünüzde durun" dedi. "Eğer yüz altınımı vermezseniz sizin için hiç iyi olmaz. Yaptıklarınıza pişman olursunuz."
Köylülerin kararlı olduğunu gören delikanlı söylenerek dışarı çıktı. Bir taraftan yürüyor, bir taraftan da kavalını çalıyordu. Kavalın sesi çok güzeldi. Bu kez delikanlının peşine köyün çocukları takılmışlardı. Kızlı erkekli bütün çocuklar güle oynaya kaval çalan genç adamın ardından yürüyorlardı. Sanki bir şenlik yerine gider gibiydiler. Kavaldan çıkan müzik köy çocuklarını büyülemişti. Kısa sürede köyde hiçbir çocuk kalmadı. Evlerinden koşup gelen anneler, babalar çocuklara seslendiler. Geri dönmelerini istediler. Dinleyen kim? Hiçbiri aldırmıyordu. Biraz sonra kavalı çalan adam önde, çocuklar arkada gözden kayboldular. Kavalın sesi çok uzaklardan geliyordu. Kaval çalan adam ve çocuklar büyük bir dağa ulaştılar. Delikanlı tiz bir ıslık çaldı. Dağın eteklerinden koca bir kapı açıldı. Adamla birlikte bütün çocuklar kapıdan içeri girdiler. Burası cimrilik ve açgözlülük olmayan güzel bir ülkeydi. Adı da Mutluluk Ülkesiydi. Köyün çocukları bu ülkede bencil olmamayı, yardımlaşma ve dayanışmayı öğrendiler. Çocuklarını kaybeden köylüler ise cimrilik ve açgözlülüğün mutsuzluk verdiğini anladılar. Yaptıklarından dolayı çok pişman olmuşlardı. Kavalcıya verdiği sözü tutup cimrilik yapmasalardı, çocuklarıyla birlikte mutlu mutlu yaşayacaklardı.